Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, şimdiden hatırlatalım. Yarın biliyorsunuz sizlerden gelen soru cevap, yorumlar, analizler, eleştirileri ele aldığımız özel yayın oluyor. O yüzden şimdiden duyurayım, yorumlarda sorularınızı paylaşın. WhatsApp hattımız var, ekranda görüyorsunuz. Twitter'da da ulaşabilirsiniz. Son programı, haftanın son programını beraber yapıyoruz. Katkılarınızı bekliyorum. Bugünün beklenen gelişmesi, takip edilecek gelişmesiyle başlayalım. Bu ikisi bir araya gelecekler bugün. Erdoğan Cezayir'den dönmüştü biliyorsunuz. Bahçeli'nin grup toplantısından sonra bu görüşme çok daha fazla önem kazanmıştı. Bildiğiniz gibi önceki cumartesi Erdoğan Almanya dönüşü 150+1 ile alakalı olarak değişebilir, anayasa değişikliği olarak bunun değişmesinden yanayım demişti. Bahçeli grup toplantısında biz bu değişikliğe karşıyız. Geçmişteki duruşumuzu koruyoruz. Kimsenin sırtına binmedik, kimseyi sırtımıza bindirmedik. Yancı değiliz, milletin kendisi gibi bir sert ve net mesaj vermişti. O yüzden bu ikisinin bir araya gelmesi önemli. Yerel seçim konuşulduğu gibi açıklama yapılacak ama önemli konu 50+1 olacak. Erdoğan Cezayir'deydi. Cezayir dönüşü uçakta bu konuya değinmedi. Bu konuya hiç girmedi. Normalde Almanya dönüşü uçakta kendileri bu soruyu yazdırmıştı. Doğal olarak gündeme getirecekleri bir konuyu takip etmeleri gerekirdi. Çünkü Bahçeli'nin konuşmasıyla beraber yeni bir boyut kazanmıştı. Ama tabii bunlar gazeteci değil. Önlerine kağıt dağıtılıyor. Onları gazetelerinde basıyorlar. Fahrettinler Saray bu soruyu tekrar gündeme tutmadı. Yani Bahçeli'nin mesajını aldılar. Bahçeli'nin mesajı uçağa sansür getirtti. Onun dışında bildiğimiz ıvır zıvır şeyleri konuştular. O yüzden görüşme biraz önemli. Erdoğan krizi tırmandırmama, işte uçakta polemiklere girmeme, bu işi uçakta sürdürmeme kararı aldığı görünüyor. 50+ bile bir nabız yokladı. Herkes eteğindeki taşları döktü. İYİ Parti destek veririz dedi. CHP asla anayasa değişikliğiyle bize gelme dedi. HDP karşıyız dedi. İYİ Parti sinyali aldı. Zaten ittifaklara karşı olduğu için Erdoğan birazcık da onlara yem atmıştı. O yüzden önemliydi. Erdoğan şöyle bir kim ne düşünüyor gördü ama Bahçeli'ye cevap veremedi. Bahçeli'ye sürdürmedi. Yoksa uçakta onu da şey yapabilirdi. Sayın Bahçeli şöyle bildirdi. Siz ne düşünüyorsunuz gibi. Bunu sürdürmeme kararı aldı. Perşembe günkü görüşmeye bıraktı. Erdoğan uçakta yaptığı açıklamalardan en fazla dikkat çekenleri de sermaye ile alakalıydı. Önce şu soruya girelim. Genelde ben soruları da çok seviyorum bunlarda. 7 Ekim'den bu yana ve öncesinde İsrail'in katliamları ve terör devleti kimliğiyle yürüttüğü bütün bu acımasız tabloyu eleştiren ve ilkesel duruş sergileyen bir liderliğiniz var. Bitiyorum bunları. <laughs> Hem kendileri yazıyor soruyu hem de kendilerini övüyorlar. Kendilerine yalakalık yapıyorlar. Gerçekten inanılır gibi değil.
Erdoğan diyor ki özetle Siyonist sermaye gelmeyebilir ama İsrail'e eleştiren başka Yahudi sermaye de var. Onlara kapımız açık, sanki Türkiye'de hepsi yatırım yapmak için sıraya girmiş gibi. İşte Netanyahu ile konuşan muhalefet var diyor. İşte nasıl hatırlıyorsunuz değil mi? İstanbul yerel seçimlerinde Sisi'yi mi seçeceğiz, Binali Yıldırım mı diyeceğiz diye sormuştu. Şimdi büyük ihtimalle bu yerel seçimde de Netanyahu mu diyeceğiz? İşte adayı kimse her yerde bunu söyleyecek. Bunu sürdürecek. Bütün yerel seçimlerde sonuna kadar bu Gazze'nin o mağdurların üzerinde tepinecek. Netanyahu falan, karşı taraf İsrail'i destekledi. Siz kimi seçeceksiniz falan gibi bunu köpürtecek. Erdoğan'ın bu evet Yahudilere, yani bu Siyonizme karşı olan sermaye var. Onlar gelebilir. Bizim onlarla hiçbir sorunumuz yok dedi. Çok büyük ihtimalle o İsrail yönelik sert çıkışının Mehmet Şimşek vesaireler ya bu iş artık bize zarar veriyor. Bak biz fon bulmaya çalışıyoruz ama bu sert bize karşı bir kullanılmaya başlandı. Büyük ihtimalle Erdoğan onunla alakalı bir açıklama yaptı. Şimdi Erdoğan diyor ki Batı Siyonizm'e karşı çıkmıyor. İsrail Siyonizmin eserinde. O yüzden Batı sınıfta kaldı. Bakalım Türkiye'de en son ne gelişme olmuş? İsrail'e giden malların içeriğine ve miktarına yönelik araştırılma istemiş Saadet Partisi. Çünkü iddia o ki İsrail'in kullandığı petrol Türkiye üzerinden gidiyor. Hatta bazısını Türk gemiler taşıyor ki öyle. Türkiye İsrail'in çeliğinin neredeyse tamamını karşılıyor. Denmiş ki İsrail'e giden mallar ne bir araştırılsın. AKP MHP oylarıyla reddedilmiş. Hani Siyonizm falan, Erdoğan köpürüyor orada, bir sürü şeyler söylüyor. Batı sınıfta kaldı, İsrail Siyonist. Tamam, İsrail'e giden çelik. Saadet grubu diyor ki kahveyle kola kimseyi öldürmez ama çelikle petrol öldürebilir. Bunu araştıralım yok demişler. Genelde AKP MHP'ler şöyle diyor, biz ilkesel olarak ne öneri gelirse gelsin zaten reddediyoruz. Peki ilkenizden bir kere Gazze için keşke fedakarlıkta bulunsaydınız. Yok. Erdoğan uçakta gazetecilere de şunu söylemiş. Diyor ki TL'nin artık geriye değer kaybetme dönemi bitti. Artık TL çıkışa geçecek. Dün sosyal medyada çok dolaşan bir video Erdoğan'ın Almanya gezisine gurbetçi çocuğuna bahşiş verdi. 200 TL. Türkiye'deki en yüksek banknotu verdi. 200 TL. 6 euro yapıyor. Yani aşağı
Bana ait değil. Kim gelmiş?
Bu makara
Kim gelmiş? Tayyip de gelmiş anne.
işte biliyor musunuz bu ülkenin en büyük para birimi
Gelsin.
200 TL vermiş.
Abicim.
Euro yapıyor. İşte TL'nin hali de bu. Avrupa ile devam edelim. Bugün ve gün boyunca, hafta boyunca en çok konuşulacak şeylerden bir tanesi Hollanda'daki seçimler. Hollanda'da aşırı sağcılar seçimi kazandı. Ekranda gördüğünüz Wilders, İslam karşıtı, düşmanı da diyebiliriz. Göçmen karşıtı Wilders nihayet <laughs> birinci geldi. Israrla siyasetini devam ediyordu. Dilan Yeşilgöz Türk başbakan olacak diye, ilk Türk başbakan, Kürt başbakan olacak diye beklenen 3. Dilan Yeşilgöz 3. sırada İktidar Partisi'nin genel başkanıydı. Büyük bir hayal kırıklığını yaşadı. Şöyle hemen tabloya bakarsak birinci sırada olan işte o Wilders'in aşırı sağcı liderin partisi 17 vekilden 35 vekile çıkmış. İkinci sırada Yeşiller ve AB yanlarının liberal kanat 17'den 26 vekile çıkmış. İşte şu ekranda gördüğünüz 34 vekilli Dilan Yeşilgöz'ün partisi 11 vekil kaybederek 23. sıraya gelmiş. Yaklaşık 17 partide meclise girmiş. Hollanda siyaset çok karışık. Bizi Hollanda'dan izleyen, Hollanda'yı takip eden bilenlerin yorumlarıyla katkılarını da rica ediyoruz. tr724 Bahri Doğan orada muhabirimiz var. Bizi çok aydınlatıyor. Sizlerden de katkınızı bekliyoruz. Hollanda'da hükümet kurmak çok uzun süreç. Daha önceki 2021'de zannediyorum 270 gün sürmüştü. Yine bir sürü koalisyon görüşmeleri, kim kiminle hükümet kuracak. Yine uzun süreceği tahmin ediliyor. Bu vekil, milletvekili sayıları da çok büyük ihtimalle değişecek. Gecenin o sıcak sonuçlarıydı. Ama Hollanda'da uzun bir süre daha hükümet kurma şeylerini, haberlerini duyacağız. Ama velhasıl sağcı, aşırı yalnız, aşırı sağcı, İslam düşmanı, göçmen karşıtı Wilders, Ukrayna'ya Avrupa'nın yardım etmesine karşı İsrail yanlısı, Hollanda'nın Trump'ı denen Wilders seçimleri kazandı. Arjantin'de bir deli kazanmıştı. Fransa'da da şimdi Le Pen yükselecek. Uzmanlar diyorlar ki bir gün Le Pen'in de iktidara geldiğini görebiliriz. İsveç'te aşırı sağ yükselişte. Şu sıralar biraz kaybettiler ama bir trend var. Avrupa'da da öyle popülist liderler kazanmaya devam ediyor. Bakalım nereye gidiyoruz? Sıradaki haberimiz bizim için çok üzücü haber. Şahsi olarak da eski zaman çalışanlarının, zaman okurlarının çok üzücü bir olay yaşandı dün. Gazeteci Mehmet Kamış, yazar, fotoğrafçı Mehmet Kamış dün gözaltına alındı Çeşme'de. Şu sırada İstanbul'a getirilmiş olması lazım. Çok kara bir gün. Türkiye'de medya özgürlüğü adına kara bir gün. İnsaniyet adına çok kara bir gün. Ya dünya tatlısı pırıl pırıl hepimizin çok sevdiği. Yani Mehmet abimiz terörist yaftasıyla gözaltına alındı. Alperen Kamış oğlunun attığı bir bilgilendirici tweet vardı. Ailesi olarak gönlümüz ferah, başımız dik diyor. Burada önemli bir şeyi size göstereceğim. Tam böyle düşüncelerimi Adem Yavuz Arslan gündeme getirmiş. Mehmet Kamış medya dünyasında o kadar çok sevilen bir insandır ki diğer farklı gazeteciler falan herkes bir mahallede birbirini tanır. Herkes için Mehmet abiydi. Ama şimdi işte havuzda olanlar, diğer yerlerde olanlar işte FETÖ sakızı çiğnemişler. Hadi oradan diyor Adem Yavuz Arslan. Terörist babanızdır. Aynı o Meral Danış'ın söylediği gibi o efektle söylüyoruz. Sözcü gazeteci firari FETÖ'cü diye atmış. Şerefsizler. Yani Türkiye'de kendi mahallelerinden bir gazeteci ıvır zıvır bir sebeple gözaltına alındığı zaman duyar kasarlar. Ama gerçek böyle pırıl pırıl insanları da terörist derler. Hiçbir hükmü yok. Mehmet Tahsin yakından tanıyorsunuz. Hem avukat hem de TR724'te de Nurullah Albayrak'la beraber hukuk programı yapan Mehmet Tahsin. Kendisiyle alakalı suçlamaları daha önceki iddianamelerden derlemiş. Zaman Gazetesi'nde çalışması, evinde 3 adet 1 dolarlık banknot bulundurması, Bank Asya'da para yatırması ki bu şerefsizliğin bir masada yedikleri, bir restoranda yedikleri bir miktar. Ne önemi var miktarın. Çatı davada yargılanan eski Zaman çalışanlarıyla telefon irtibatının olması. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Yalçınkaya kararında bunların hepsini çöp demişti. Bunların hiçbirisi suç değil demişti. Türkiye'yi çok ender bir şekilde cezalandırmıştı. Kanunsuz suç olmaz diye. Dün Mehmet Kamış'ı pırıl pırıl bir gazeteciyi suç bile olamaz. Yani yarın öbür gün bugünler arşiv taraması yapıldığında ya böyle mi ülke miydi? İnsanlar bu sebeplerden dolayı tutuklandı, gözaltına alındı, hapse mi atıldı, yıllarca hapishanede mi tutuldu diye gerçekten bu akıl tutulması çok konuşulacak ama maalesef dün bu üzücü haberi aldık. Biraz zaman ailesinin böyle acı haber, böyle bir kara haber çöker ya, herkes o psikolojideydi. Bir gelişme daha var. Biliyorsunuz Yusuf Bilge Tunç kayıp, 4 yıldır kayıp. Hala bulunamıyor. Kendisini gösterelim. 3 çocuk babası. Milli Savunma Bakanlığı çalışanıydı. MİT kaçırdı. O Hakan Fidan falan var ya, böyle şimdi Dışişleri Bakanı oldu. Şu an İngiltere, Fransa'da Filistin haklarıyla alakalı temaslarda bulunan Hakan Fidan'ın ekibinin kaçırdığı Yusuf Bilge Tunç 4 yıldır haber alınamıyor. KHK TV çok güzel bir iş yapmış. Ailesiyle ilk defa anne ve babası konuşturmuş. Şu evi görüyorsunuz. Yani ülkenin kaderinde şehit olmak da bu evlere düşüyor. Mağdur olmak, hapse girmek hep bu tür insanların, Anadolu insanına düşüyor. Annesinin çok kısa bir videosu var. Bunları dinlemek, bilmek durumundayız. Bunları duyurmak görevimiz. Bazen evet içimiz kaldırmıyor diyorsunuz. Böyle yorumlar geliyorum ama bizim içimizin kaldıramadığı şeyler insanlar yaşıyorlar. O yüzden en azından başkalarına aktarma, bilme adına bunlardan haberdar olmamız lazım. Bir anneyi dinleyelim.
Ben yetkililerden istiyorum yani bir haber verilsin. Bu konuda en azından bir haber verilsin. Ortaya çıkarılsın. Yalvarıyorum yani. Onların da evlatları var. Suçu varsa suçunu bilelim. Cezasını çeksin ama ortaya çıksın. Yani dayanacak gücümüz kalmadı. Lütfen ne olur yalvarıyorum yetkililere. Bu sizin şeyinizde, vesilenizle. Yani anne olarak, baba olarak dayanılacak bir durumda. Herkesin evladı var. Ne olur bize bu çocuktan bir haber verin. Bir haber alalım. En azından hayatta olup olmadığını öğrenelim. Suçu varsa cezasını çeksin. Başka bir şey istemiyorum. Sadece çocuğumdan bir haber istiyorum.
Ne kadar acı değil mi? Bir anne öldüyse bari öldüğünü bileyim diyor. Aynı cumartesi annelerinin her cumartesi eylemde söyledikleri gibi bari çocuğumuz öldüyse ki yok, bari öldüğünü bilelim diyorlardı. Ülkeyi bu hale çevirdiler ama kendileri gülüyor, oynuyor. İşte veliahtlar. Her gün Anadolu Ajansı bir veliahtın haberini yapıyor. İşte bir Selçuk gidiyor, bir Bilal gidiyor. Bilal ne demiş? Kudüs'ü özgürleştirmek için çok çalışmamız lazım. Bir kitap kurdu programına katılmış kendi derneklerinin. Sizin bizim paramızla böyle abat oldukları derneklerde Kudüs'ün özgürlüğü olmazsa olmazımız çok çalışma. Hadi oradan. Sizin nerelerde çalıştığınızı çok biliyoruz. Bu da öbür veliaht. Çeviri Güven'in tweetini gördüm. Prompter koymuş artık. Prompter kullanıyor. Herhalde Erdoğan biraz çalış dedi. Bakalım veliahtlar. Devletin ajansı da sizin bizim finanse ettiğimiz ajans da bir gün onu bir gün bunu pohpohluyor. Böyle. Değerli izleyiciler, yorumlarınızı, sorulu cevaplarınızı bekliyoruz. Yarın güzel sizlerden gelen bir program yapalım. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.